كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Daha İsa peygamber yokken bile bizim diyor kurulu bir düzenimiz vardı. Ya İsa Aleyhisselam olmasına gerek yok ki. Türkler eski bir millet. İlla ki ordun olacak kardeşim. Hazreti İsa'dan önce de nice ordular yok muydu? E vardı. Firavun'un ordusu vardı kardeşim. Hazreti Süleyman'ın ordusu vardı. Hepsinin ordusu vardı. Fark etmez. Kafirlerin orduları vardı. Türklerin istediği kadar düzenli ordusu olsun. Müslüman olmaktan sonra Türk ne işe yarar? Neden daha 1400 yıllık olan bir dine ve diğer dinlere inanalım? İslam 1400 yıllık din değildir. Hazreti Adem yaratıldığından beri var olan tek din İslam'dır. Hristiyanlık, Yahudilik, Mecusilik bir din değildir. Bir saplantıdır kardeşim. Hani diyorlar ya işte İsa Aleyhisselam Hristiyanlara indi. Hristiyan inancında olanlara indi. Hani Hristiyanlık inancında. O zaman da din İslam'dı. Hazreti İsa da İslam'a çağırdı. Hazreti Musa da İslam'a çağırdı. Nuh Aleyhisselam da İslam'a çağırdı. Müslümanlığa çağırdı. Onlar da Müslümandı. Haşa Hazreti İsa Hristiyan mıydı? Değildi. Oradaki Hazreti İsa'ya inanan rahipler, onlar da Müslümandı. Müslüman da onlar da. Hepsi İslam'dı. İslam. Hepsinin adı İslam'dır. İslam 1400 senelik mesele değil. Allah Celle Celaluhu, bak Allah Celle Celaluhu İslam'ı bize verdi. Bu din, benim kurallarım bu. Benim size verdiğim hükümler bu. Bunlarla yaşayacaksınız. Bunlarla yaşarsanız sonsuz bir hayata bu dinle beraber gideceksiniz. Bu din bizim yükümüzdür. Ama nasıl yük kardeşim? Nasıl bir yük? Yük olarak görürsen kardeşim kendine, ya işte kaldıramıyorum artık bıktım dersen kardeşim taklaya gelsin. Ama bu benim yüküm, ben bunu kabullendim. Bağrımda da taşırım, omzumda da taşırım. Ben bunu kabulleniyorum dersen kardeşim elhamdülillah cennete girersin. Devam ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet'i, Kanuni Sultan Süleyman hepsini seviyorum ama Atatürk'e dinsiz demelerinden nefret ediyorum. Bak kardeşim, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'ni seveceksin. Hadise mazhar olmuştur. Ne güzel komutan. Kanuni Sultan Süleyman, Evliyaullah. Tabii ki seveceksin. Ama diyor Atatürk'e dinsiz demelerinden nefret ediyorum. Bak kıymetli kardeşim, biz bu meseleyi çok konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'le özdeşleştiği için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir bayanın bir televizyonda yaptığı açıklama şudur. Atatürk ateisttir ve ben bununla gurur duyuyorum. Ve Murat Bardakçı, tarih araştırmacısı, kardeşim diyor, Atatürk diyor dinsizdi, Atatürk ateistti, siz bunu neden saklıyorsunuz diyor. Ben söylemem kardeşim, açın izleyin ya. Ben söylemem ya. Açın izleyin. Atatürk'e dinsiz biz demiyoruz. Atatürk zaten biz gökten indiğini sanılan kitaplara inanmıyoruz diyor. Allah Allah.
Aptalın biri diyor ki zulüm 1453'te başladı. Zulüm 1453'te başladı diyen kimin torunu abi? Rum'un torunu. Bizans'ın torunu kardeşim. Onların tohumları hala yaşıyor. İçimizdeler. Diğeri de diyor ki Atatürk camileri yaktı. Ben Atatürk'ün camileri yaktığını hiç duymadım kardeşim. Onunla alakalı şey yapamam yani. Bu iki güruhtan nefret ediyorum hocam ama sizin görüşünüz ne olursa olsun saygı duyuyorum. Saygı duyman lazım. Biz olanı konuşuyoruz kardeşim. Biz kimseye iftira atmıyoruz. Kim olursa olsun. Firavun'a bile iftira atamazsın. Ebu Cehil'e bile iftira atamazsın. Haramdır. Annem üzülüyor hocam benim için namaz kılmamı istiyor. 8 senedir gusül abdesti almadığımı biliyor. Ya 8 senedir gusül abdesti. Zaten mübarek dinden çıktıktan sonra gusüle gerek yok. Zaten sırf cenabet geziyorsun yani. Öyle baba. Gerçekten öyle ya, sen Müslüman olmadıktan sonra istediğin kadar gusül al. İstediğin kadar sabah akşam gusül al yani. Şimdi bir tane kafir 5 vakit gusül alsa Müslüman mı oluyor? E olmuyor. Olmuyor kardeşim, olmuyor. E sen evvela ne yapacaksın kardeşim? Bir kelime şehadet, bir kendine geleceksin, bir sirkeleneceksin. Ben ne yapıyorum ya? Ya ben Müslüman evladıyım. Benim anam babam Müslüman. Müslüman bir ülkedeyim. Bizi yaradan Allah, bu kadar nimeti veren Allah, göz kulağı veren Allah, Allah Celle Celle gözüne bir kapak indirse, gözlerin kararsa ne yapacaksın? Bak bu kardeş ne diyor biliyor musun? Ben diyor başım sıkıştığında diyor, ya ben orayı okumadım mı? Yoksa öbür mesajında mıydı o? Öbür mesajında herhalde. Ben diyor başım sıkıştığı zaman, darlandığım zaman diyor hemen Allah diyorum, Bismillah diyorum diyor. Ya dedim kardeş sen de dümenden <laughs> gavursun. Hakikaten bak. Diyor ki başım sıkıştığı zaman diyor Allah Bismillah diyorum. Ya var da içinde aslında. İşte dedim ya şeytanın oyuncağı olmuşsun sen kardeşim. Kelimeler ama ağır gelmesin. Ben açık sözlüyüm. Ben de öyle kıvırma, eğme, bükme yok. Ben açık sözlüyüm kardeşim. Şeytanın kuklası olmuşsun. Şeytan almış seni böyle Hacivat Karagöz gibi, Pinokyo gibi oynatıyor. Oradan oraya çekiyor. E sen madem gavursan, haşa Allah'a inanmıyorsan niye korkunca Müslüman oluyorsun? Niye Bismillah diyorsun? Niye korkunca Fatiha okuyorsun baba? He? Yemedi mi? Yeme işte. Her ateist sıkışınca Müslüman olur kardeşim. Kimse bize dümen çekmesin. Adam uçak düşünce kardeşim ateiste bakıyorsun eşhedü en la ilahe. Ne oluyor lan? Az önce Allah'a küfür ediyordun. Sahtekar. İşte bu işler böyle kardeşim. He. Kardeşim ne diyor? Annem üzülüyor. Ya anne kardeşim ya bak. Hani hiçbir yerden yakalayamadıysak. Bak biz sohbetin tamamını bu kardeşe ayırdık. Neredeyse zaten. Yarım saate geçti bu kardeşe ayırdık. Allah rızası için bak yarım saattir konuştuklarımızdan hiçbir şey çıkartamadıysan kıymetli kardeşim, sırf bak bir anneni gözünün önüne getir ya. Anneni seviyorsan, babanı seviyorsan, bilmiyorum baba kelimesi geçmiyor ama anne diyor. Annesi demek daha çok üzülüyor. Anne üzülüyorsa bir düşün ya. O kadının gözünden yaş akıtmak hoş bir şey mi kardeşim ya? Cennet annelerin ayağının altındadır kardeşim ya. He? Anne babanın rızası Allah'ın rızasıdır. Bak.
Bir adamdan annesi babası razıysa Allah ondan razıdır. Sen çünkü anneni üzüyorsun. Bak sen anneni üzüyorsun. Annen senden razı değil. Allah da senden razı değil. Gusül abdesti almıyorum, zaten onu konuştuk. Hayatımda 2 kez gusül aldım diyor. O da 12 yaşında. Mübarek yani. Cuma'ya gidiyorum diye gidiyorum parka oturup sigara içiyorum. O gavur haline camiye gidecek halin yok mübarek. Ama burada demek istediği şu. Hani evdekileri kandırıyorum. Parka gidiyorum. Namaz kılmıyorum. Allah selamet versin. Bir de sonunda seni seviyorum yazmış. Ben de seni seviyorum diyeyim. Ne yapayım? Müslüman olsan daha çok severim ama. Ya kardeşim hani mantık ya. Hani İslam mantık dini değil. Bu tamam. Ama biraz böyle düşünürsek bir adam akıllıysa yani şöyle bir yoklasa kendini, birazcık kendini yoklasa gerçekten bir düşünmek lazım ya. Bak böyle ben yine tekrardan üstüne basa basa vurgulaya vurgulaya vereceğim kardeşim. Bak burada bir toprak var. Bu toprak rengi kahverengi. Bu toprağa yağmur yağıyor, şeffaf bir su. Bu toprağa bir tane güneş ışık veriyor kardeşim. Buradan kırmızı domates çıkıyor. Buradan yeşil biber çıkıyor. Buradan turuncu portakal çıkıyor. Buradan kırmızı karpuz çıkıyor. Buradan turuncu havuç çıkıyor. Nasıl oluyor kardeşim? Bunun rengini veren toprak mı? Bunun rengini veren yağmur mu? Bunun rengini veren güneş mi? Kendi kendine nasıl oluyor bu? Nasıl inanmıyorsun buna? Nasıl tesadüf oluyor bu? Madem ki tesadüf oluyor kardeşim, hadi git bakayım çorak bir topraktan tesadüfen bir şeyler çıkarttır. Yapamazsın. Bunun arkasında bir güç var. O örümcek o ağları nasıl örüyor? O simetrik şekilde nasıl örüyor? Bir örümceğin ağının kuvveti diyorlar çelik halattan daha kuvvetli. Kıyaslama yaptığın zaman. Bir karınca kendi ağlarının 250 katı yükü nasıl taşıyor? Bugün bir haberde gördüm bir böcek türü. Amerika o böcek türünün şeyinden zırhın, yani böcekte bir zırh varmış. Onun zırhından onu inceleyerek tank zırhı yapacakmış. Nasıl oluyor kardeşim? Kendi kendine mi oluyor bunlar? Bir vahşi bir hayvan önüne geleni parçalayan bir hayvan kendi yavrusuna nasıl şefkat gösteriyor? Nasıl emziriyor anne? Nasıl yabancılara yaklaştırmıyor? Bu nasıl oluyor? Hayvanlar akılsız diyoruz değil mi? Akılsız. İnsanla hayvanı ayıran tek şey akıldır. Akıl. Kim yapıyor bunları? Kim? Haşa ve kella, o inanmadığınız Allah Celle Celal yapıyor. Biraz mantık kardeşim ya. Her şey kendi kendine oluyor. O kendi kendine oluyor. Bu kendi kendine oluyor. İmam-ı Azam diyorlar ki gel diyorlar, bir tane ateist çıkmış işte seni alt edecek İmam-ı Azam'a. Diyorlar tamam. İşte mesela diyorum cumartesi günü saat 3'te köy meydanında buluşalım. Anlaşıyorlar. O ateisti çağırın, ben de geleceğim. Cumartesi günü saat 3'te köy meydanında. Anlayacağınız şekilde anlatıyorum. Cumartesi günü saat 3'te bütün ahali toplanıyor. O ateist de oraya geliyor. Saat 3 İmam-ı Azam yok. Saat 4 İmam-ı Azam yok. Saat 5 İmam-ı Azam yok. Saat 6 İmam-ı Azam geliyor. Nerede kaldın? İşte şöyleydi, böyleydi falan filan.
İmam-ı Azam diyor ki ya diyor ben diyor buraya gelirken köprü yıkıldı. Karşıdan karşıya nasıl geleceğimi bilemedim. Birden öldürürken diyor ağaç diyor kendi kendine diyor yere düştü. Ve o yere düşen ağaç diyor birden diyor kendi kendine kesilmeye başladı. Ve o ağaç diyor kendi kendine birleşip diyor sal oldu. Ve o diyor sal diyor beni diyor kendi kendine karşıdan karşıya geçirdi. Ateş diyor ya arkadaş diyor yok öyle bir şey. Kendi kendine bunlar olur mu ya diyor. İmam-ı Azam diyor tamam diyor ben kazandım. Nasıl ben kazandım? Ya kendi kendine olmaz diyorsun da bu kadar alem, bu kadar hayatlar, bu kadar insanlar, bu kadar bitki, börtü, böcek, yeşillik, çimenlik her neyse nasıl kendi kendine oluyor? O kendi kendine olmuyorsa. Ya hiçbir şey kendi kendine olmaz. Dalından düşen yaprak bile Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan düşmüyorsa kusura bakmayacaksın kardeşim. Sen Allah Celle Celaluhu müsaade etmezse adım bile atamazsın, nefes bile alamazsın. Bak makineye bağlı adamlar var. Adam makine olmadan nefes alamıyor. Allah Celle Celaluhu onun nefesini sebeplere bağlamış. Bak biz bar bar bağırıyoruz burada. Ya konuşamayan adam var, dilsiz adam var. Nasıl konuşamıyor? Onun ağzında dil var, benim ağzımda da dil var. Nasıl konuşamıyor? Niye dilsiz diyorlar? Dilsiz adamın ağzında dil var. Ama Allah Celle Celaluhu ona konuşmayı yasak etmiş. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam kesiyor. Kesmiyor ama. Bıçak kesmiyor. Boğazına sürtüyor, kesmiyor. Taşa vuruyor, taşı ikiye bölünüyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu ondan kesme emrini aldı. İbrahim Aleyhisselam ateşe indi. Ateş ne yapar? Yakar. Üstünden geçen kuşlar bile ölüyor hararetinden. Peki İbrahim Aleyhisselam neden yakmadı? Allah Celle Celaluhu dedi ki onu yakmayacaksın. Emir verdi. Emri veren Allah, izin veren Allah. Her şeye, ateşe yanma sıfatını, yakma sıfatını veren Allah Celle Celaluhu. Bıçağa kesme sıfatını veren Allah Celle Celaluhu. Arabaya gitme sıfatını veren Allah Celle Celaluhu. Suya taşıma sıfatını veren Allah Celle Celaluhu. Yoksa o bilmem kaç yüz bin tonluk gemileri o suyun üstüne nasıl tartacak kardeşim? Hadi bakayım ateist bey, açıkla bakayım. Açıklayamazsın çünkü sen kafasızsın. Kafasızsın. Çünkü Allah, ben kafasız derken hakaret etmiyorum ama çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki kafirler akılsızdır. Türkçesi kafirler gerizekalıdır. Niye kardeşim? Niye? Niyesi çok basit kardeşim. Ya Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki biz denizi ikiye böldük diyor. Ayet var kardeşim. Görüyorsun videolarla, resimlerle deniz ortadan ikiye bölünmüş. Var kardeşim, denizin bir tarafı beyaz renk, beyaz renkin bir tarafı mavi renk. Ortada çizgi var. Nasıl oluyor bu? Ayetle oluyor kardeşim. Al sana Firavun'un cesedi. Biz onun cesedini kıyıya atacağız diyor Allah Celle Celaluhu. İngiltere'de British Museum'da sergileniyor. Secde eder vaziyette. Ne dedi? Ben dedi Musa'nın Rabbine iman ettim ama geçmiş olsun Firavun. Geçti. Ya. Yeter mi kardeşim? Bence yeter.